Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte karakterleri tanıtacağım. Evet. Neden böyle bir gerek duydum? Çünkü bence mantıklı. Yeni başlayanlar için. Yani idare eder. Arkadaşlar, ilk olarak Shelly ile başlıyorum. Shelly'nin iki tane aksesuar var. Birisi ileri gitme. Maç başı kullanım hakkı 3. Yani ne kadar ileri gidiyor? Şu şey modu var ya, ızgara modu. Onda iki kare diyelim. Hı, evet. Bunda kurşunu daha uzağa ama daha dar gidiyor. Burada yazıyor zaten. Bunların hepsini okuyorsam çok uzun zaman geçer. Bende ikisi de var. Maç kullanım hakkı maç başına 3. Yıldız güçlerinden birisi Shelly'nin süper fişekleri düşmanları 4 saniyeliğine yavaşlatır. Bu bence güzel. Yani ben kaç kere bundan işkence çektim botlu oyunda. Sonra bu da %40 sağlığının altına düştüğünde anında bir 1800 puan iyileştirir diyor. Arkadaşlar, bu çok iyi bir şey aslında. Yara bandı özelliği 15 saniyede dolar. Yani saniyeli bir şey de. Yani bu iyi bir şey aslında. Eskiden buna sıkıntılı falan derlerdi. Ben de 7 level. Bakalım. 7 level ne kadar vuruyor? Aksesuar kullanılabiliyor bende. 7 level 1900 vuruyor. Yani kaç vurur? Hesaplayamıyorum ama ultisi 3000 3740 gördüğünüz gibi. Vur vur. Heh. Tekrar bakın, 3744. Normal vuruşunu gösterdim daha yine. Bunda canı az olduğu için öyle oldu. Of. Gördüğünüz gibi 1950. Ne? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kaç? 10. 10 vuruşta ölüyor 7 leveli. Şöyle vuralım. Geberin, geberin, geberin teker teker. Arkadaşlar, ultisi duvarlar kırıyor. O kadar güçlü bir karakter. Yani karakterin eskiden en güçlü karakter olması. Arkadaşlar, biliyor musunuz, eskiden en güçlü karakter şeymiş. Herkes de var ve güçlü. Neyse, ben çok sıkmayayım. Diğer şeyini de göstereyim. Aksesuarını.
Buradan gelelim. 1950 böyle 1950. Aslında bir fark yok. Yine yakından aynı şey vuruyor ama gördüğünüz gibi ne kadar uzağa vuruyor. Ne? Normalde burası. Şuradan göstereyim. Heh. Normalde arkadaşlar şu ortadaki şey aksesuarıyla ta şurası oluyor. Ta giriş oluyor yani. Suikastçı demiyorlar buna boşa. Suikastçı gerçekten ya. Hop. Gibi ara gibi ara ne yapıyoruz gebertirim. Neyse. Shelly'nin başka hangi özellikleri var? Yani şimdi hangi karakterleri yenebiliyor, yapmak isterdim. Ama bir sonraki videoda neyi tanıtacağım? Bunu siz karar verin. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum, öpüyorum. Hoşçakalın yani bu kadar biliyorum Shelly'nin özelliklerini. Bay bay.